Onu ben de çekeceğim.
Yeşim bunu yapabilecek miyim?
Hocam ben
Merhaba herkese. Hastayı bir görelim. Oldu mu?
Evet hocam.
Ondan sonra dolaşalım. Buyurun. Tezcan Bey.
PS'yi aldık ama PS'yi tolere etmedi. ASV'de takip ediyoruz. Spontan solunumu var. Hatta bayağı iyi. Erken Weaning'e gidemedik.
Erken. Tabii monitör olarak da çok iyi.
O şey entübe ediyor hocam. Çok uzun bir süre. Onun yarası kalmış.
Bir şey olmuş şöyle şu omuzların arkasına geçiyor. Rahatsın değil mi? İnşallah. Hadi bakalım.
Ağzına da
Bütün ilerliyor, tedaviler, hasta bakımları, her şey çok iyi. Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Sizin de hocam sağ olun.
Ve bu hasta spontan da yani.
Hiç entübe etmedi.
Hiç de entübe olmadı bu hasta.
Arkana gel.
Acaba tekrar tomo istedi.
Bayağı daha iyi hocam.
Çocuklar akciğer toparlamış. Bu değil.
Zaten şeyi de belli hocam.
Şurayı da alalım ama
Tamam hocam, ben yarın tekrar atayım bunu.
şuralarda biraz.
Hatta diyordu high flow.
Evet.
Şimdi 30 litre %70'te birkaç gündür.
High flow çok işe yaradı.
Hatta çekildiyse onu da görmüş.
İyi yapmışsın, çıktıysa bir bakalım.
Bakalım.
Kapat ulan sapık. Bunlar böyle. Doktorluk çok özveri isteyen bir meslek. Ve bu meslekte iyi bir doktor değil, hekim olmak için çok uzun bir zamana ihtiyacınız var. Bu arada şansa da ihtiyacınız var. Çünkü hekimlik kitaptan okuyup yapılacak bir şey değil. Çalıştığınız klinikler, hocalarınız size çok büyük iz bırakıyor. Onlardan hem etik hem de bilimsel olarak çok şey öğreniyorsunuz. Direkt uygulamaya dayalı bir meslek olduğu için de sizin hocalarınız eğer yetenekli, bilgili ve Usta ise kelimenin tam anlamıyla, tabii bu sizin yaşantınızda da çok büyük etkiler bırakıyor. Bütün amacım hocalarımın bana yaptığı gibi genç arkadaşlarım da böyle iz bırakabilmek, onları olumlu etkilemek. Tabii bütün bunlar neticede bizim memleketimizin insanlarına hizmet için.